Beyler, dikkatli olacağız ha. Kayıp vermeden çıkacağız.
Elinden sonra gelsin mahalleye gelecek ha.
Hadi bakın kardeşler, kazamız mübarek olsun.
Sami Ağa paradan vazgeçti. Malı yok pahasına veriyor amına koyayım.
Bu malı sokaklara indirdik mi bir süre ortalıklarda gözükmeyek. Memleket bir durulsun.
Memleketin durulacağı yok da hadi hayırlısı. Hadi çıkart da bir kafamızı dağıtalım.
Abiler gelmeden her poşete bir tane indirek lan.
Anlarlarsa sikerler oğlum, manyak mısın?
Nereden anlayacaklar? Adamlar götlerin derdine düşmüşler amına koyayım.
Oğlum 100 liraya çalışmaktan bıkmadım. Riski biz alıyor, parayı adamlar kazanıyor amına koyayım.
Geçenkinden daha iyi abi mi? Birinci kalite.
Göreceğiz bakayım.
Millet bu malı kapış kapış alır bir sen rahat ol.
Yak lan şunları. Amına kodumun.
Hadi oğlum, eniştemden evin anahtarını alana kadar öldüm zaten. Bir an önce yapıp çıkar.
Şuna bak amına koyayım. Götlerinin korkusundan daha malı eve indiremiyorlar.
Bizi burada bulamazlar mı lan?
Yok oğlum, nereden bulacaklar? Hadi abi hadi çabuk.